Hocam selamlar.
Selam, merhaba Murathan.
Nasılsınız hocam?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam burunla alakalı konuşacağız bugün. Burunla alakalı bu videonun kaynağı şöyle bir şey oldu. Bir arkadaşım burun ameliyatı olmuştu. Burun ucu fazla kısaltılmış ve daha sonradan da bunu büyütmek istedi ve belli zorluklar da yaşadı. Bununla alakalı konuşalım dedim.
Çok kaldırılmış mı?
Kaldırılmış ve kısa.
Geriye alınmış biraz fazla anladığım kadarıyla.
Evet. Fazla da gerideydi burun ucu. Böyle enteresan biraz şey olmuştu. Ondan sonra yeni bir cerrahi ile o burun ucunu biraz uzatmaya çalıştı.
Hı hı.
Yani hem bu kapsamda burnun bazı hastalarda size yazıyor hocam. Burnun fazla küçültüldü falan. Hem burnun küçültülmesi hem de burun ucunun kısaltılmasını aynı anda konuşalım istiyorum.
Şimdi şöyle tabii 3 boyutlu düşünmek lazım. Hani küçültmek ve kısaltmak hem üst alt aksta olabilir ya da ön arka segmentte olabilir. Bu tabii bazen oluyor. Hani çok istemese de cerrahi olarak bazen hastanın istemediği kadar küçültülmüş olabiliyor bazı durumlarda. Bunu tabii düzeltmek mümkün ama tabii zor bir cerrahi. Bunlar kolay cerrahiler değil. Özellikle bu gibi cerrahilerde neredeyse tamamında, yani burun büyütme ameliyatlarının, tekrar revizyon burun büyütme ameliyatlarının tamamında neredeyse bir kaburgadan kıkırdak alma gerekliliği oluyor. Çünkü burun içinde kıkırdak kalmış olsa bile ilk ameliyattan sonra bu genellikle çok az ve yetersiz miktarda bir kıkırdak olur. İşte ya burun sırtı çok indirildiyse, çok basık bir burun oluştuysa burun sırtına bir kıkırdak konularak ya da işte çok geriye alındıysa burun ucu yine burun önüne bir ekstra hani kolon gibi bir şey konup tüm burun uç yapı komponentlerini o kolonun üstüne taşıyarak yine bu işlemler yapılabilir ama tabii ki birazcık zor cerrahiler.
Zor değil mi hocam?
Evet.
Çünkü o cerrahi geçirdikten sonra arkadaşlar tam istediği gibi olmadı yine ama eskisinden iyi oldu.
Önemli olan eskisinden birazcık iyi olması. Özellikle revizyon ameliyatlarda da çok mükemmeliyetçi olmamak lazım. Eskisinden böyle iki basamak falan daha iyi oluyorsa, istediğine yakın, yani önceki halinden daha iyi bariz bir şekilde ve istediğine yakın bir sonuç elde edildiyse birazcık artık tatminkar olmakta fayda var.
Yani burun gereğinden fazla küçültülmüşse büyütülebilir. Zor olsa da.
Büyütülebilir, mümkün. Evet, mümkün.
Ama asıl kolay olan şey büyük burnu küçültmek.
Tabii büyük burnu küçültmek tabii ki de daha kolay. Küçük burnu büyütmek zor.
Büyütmek zor. Peki hocam, burun ucunun gereğinden fazla, daha doğrusu istenilen fazla bir şekilde kısaltılmış olması. Onda öyle bir durum da vardı mesela.
Hı hı.
Bir de fazlaca kaldırılmıştı aynı zamanda. Yani fazla kaldırılıp fazla küçültülmüştü.
Evet, evet. Evet. Hı hı.
Burada nasıl bir süreç bekliyor hastayı?
Kaburgadan kıkırdak alındığı için bir miktar tabii yine alınacak.
Yine
Bir miktar işte o bölgede bir ağrı, kaburga bölgesinde bir miktar ağrı olur. Bir hafta 10 gün kadar sürer. Onun dışında yine benzer ilk ameliyata benzer morluk ve şişlikli bir süreç olur. O da ilk 15 gün içinde çözülür. İlk ameliyattan çok da aşırı bir farkı olmaz. Sadece süre biraz uzayabilir. Bu gibi ameliyatlar genellikle 3 saati geçer. 4-4,5 saat kadar sürebiliyor. O şekilde.
üzücü bir şey. Hocam tabii ki de revizyon ameliyatı olduğu için bunlar bizim daha önce revizyon burun ameliyatı ile alakalı videomuz var.
Hı hı.
Orada daha kapsamlı izleyebilirler. Neden revizyon, işte kaburgadan kıkırdak alınmasını falan izleyebilirler.
Evet, evet.
Ama dediğiniz gibi herhalde burada hastanın yine beklentisi iyi belirlemesi gerekiyor. Yani burun o kadar küçülmüşse belki bir daha o kadar, yani bir burun yapıldı mesela. Şimdi böyle hastalarda şöyle bir şey de oluyor ki arkadaşta da olduğu için söyleyeceğim.
Hı hı.
Keşke hiç yaptırmasaydım, eski haline döndürebilir miyiz diye sordum mesela. Bir burun bir daha eski haline döner mi aynı şekilde?
Ya eski haline öyle birebir eski hali gibi yapmak bir şey zor ama işte orada eski hal demek aslında bir miktar büyütmek bunu. Tam eski hali de gibi istemez de hani kemerli bir burunsa yine kemerli bir burun istemeyecektir ama daha kabul edilebilir, birazcık daha güçlü duran, böyle çok basık ve küçük durmayan bir burun isteyecektir suratında muhtemelen.
Muhtemelen öyle bir şey de kastediyor.
Evet, yapılması istenen şey o zaten.
Yani kastettiği şey olabilirdi.
Evet.
Yine revizyonun zorlukları, şöyle bir parantez açalım mı hocam? Yine bu videodan o videoya gidebilirler ama şimdi revizyon burun ameliyatı genelde zor zannedilir ya. Öyle de söylenir. Öyle midir? Bu öylesi de kimin açısından zordur?
En büyük zorluk cerrah açısından zaten. Hani daha önce ameliyat yapılmış bir bölgede tekrar ameliyat yapmak zaten çok kolay bir iş değil. Onun dışında hastaya çok ekstra bir zorluğu yok. Demin söylediğim şekilde bir miktar işte kaburgadan kıkırdak alınacağı için o bölgede bir miktar ağrı hissedecek ekstradan. Onun dışında çok da fazla bir şey değişmeyecektir hasta için.
Tamamdır hocam. Bu zaman çok spesifik bir konu. Çok konunun esin kaynağı arkadaş olduğu için onunla böyle bir bilgilendirmiş olalım.
Evet. Hı hı.
Benim soracaklarım bu kadar hocam. Sizin ekleyecek bir şeyiniz yoksa hastalarımızın yine böyle bir şikayeti varsa yorum yapabilirler, soru sorabilirler yorumlarda.
Şu anda aklıma gelen bir şey yok.
Onlar da böyle kanala katılım gösterirlerse onların sorularını da videolara konu edinmeye hem Instagram'da hem YouTube'da çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.